Merhaba. Şimdiki dersimizde ihalelerin listelendiği bölümden biraz bahsedeceğiz. Burada tüm filtrelemeleri tarih aralığına göre, birimlere göre, ihale türüne göre veya duruma göre filtrelemeleri yapabilirsiniz. İhale sorumlularına göre yapabilirsiniz. Aktif ya da pasif ilanlar arasında arayabilirsiniz veya herhangi bir anahtar kelimeyle arama yapabilirsiniz. Biz en son eklediğimiz ihale bulmak için sonra 10 gün diyorum. Gördüğünüz gibi daha önceki derste eklediğimiz bir Kırkabor İşletme Müdürlüğü'nün bir ihale ilanı var. Satın alma Daire Başkanlığı biriminin. Şimdi burada bir işaret var. Bu işaret çevirisi var anlamında. Hatırlarsanız İngilizcesini de eklemiştik Türkçesinin yanı sıra. Tıkladığım zaman yine detayına gidip burada istediğim gerekli düzenlemeleri rahatlıkla yapabiliyorum. Çevirisini, dosyalarını yapabiliyorum. İhaleler sekmesinde tarihe göre sıralama, türe göre sıralama, aktif pasif, ilan konusu, ilan numarası hepsi mevcut. Buradaki bul kısmı hızlı arama içindir. Hemen türü mal olan hizmetler geliyor. Veya biraz önce yaptığımız Kırkabor İşletme Müdürlüğü diye yazalım. 40A. Ben yazdığım anda ben hızlı bir şekilde sonuçlarımı çıkartacaktır.